Morning, morning. You guys headed?
Guatemala.
Hmm?
Guatemala.
Guatemala.
Where you coming from?
San Ignacio. San Ignacio.
Oh, you came from San Ignacio?
Yeah, yeah, yeah.
Yeah.
I see driver's license, Captain Money. That's all your bags?
Uh, we have backpack.
In backside too.
In backside.
Okay. All right. Go ahead.
Thank you.
Oh, thank you. Oh, thanks so much. Nice to meet you. Thank you for information.
Thank you so much.
<laughs> Take care. Bye bye. Burası Guatemala sınırı ve şu an sınırdan geçmeye çalışacağız. Bakalım nasıl geçecek. Kameranın ekranı yine kapattım. Şuraya takıyorum. Gizli çekimdeyiz. Hadi bakalım. Looks like it's gonna be easy.
Empty.
Şu an Belize'den çıkacağız önce.
Oh, they right. Belizean money.
Not U S.
Yeah, Belizean money. It's been fifteen U S D. One five. Yeah.
Uh, there is also something fee for trust.
Ah, border development fee.
We wanna go to...
Passport, please. You live in Belize now?
Yeah, we gonna leave.
Not coming back right now?
No.
No.
Okay.
But we can pass to Guatemala, right? It's open, <laughs> right?
Yeah. You have your vaccines already?
Okay. No vaccine, but we got antigen test.
Okay. Both of you have the test?
We got this. Yeah, we both of
Yes.
Yeah, we have, we have.
we have. Yeah.
You're negative?
Yeah, negative.
Yeah, it's, is it?
Okay. Here you pay departure fee of forty dollars Belize per person.
Can I pay with U S?
Yes, twenty U S per person.
Okay.
Can I ask you why we have to pay this? Is it the regular rules?
It's.
Because I heard like the Korean embassy excuse if somebody excuse money when you get export or deported.
No, this is for all foreigners visiting Belize.
Hmm.
This is for everybody.
Hmm.
I see.
Mm-hmm.
Okay.
So this is our.
Four two.
<laughs> Actually, I have ten Belize. If you change with dollar, I can feel very happy.
Um, but with this, I still have to give you um Belize money because I don't have no U S.
ten. Ah, you will give. Oh, okay, okay, okay.
Ah.
Can we spend Belize money in the? I mean, we.
Um, you can spend it here at the border, or you either can change it into quetzales that you will be needing.
Mm-hmm. Okay. Okay, thank you.
Thank you.
Here is closed at twelve.
What time?
Um, yes.
twelve, huh?
twelve, yeah.
You can record border fee thirty. Effective fee seven fifty. Ah, for foreigner only. How was feeling?
I'm very happy to leave Belize. It was very good country, actually.
Yeah, before COVID, I guess.
But now it's time to say goodbye.
Say goodbye.
<laughs> Time to
Wow, we get out. Again. <laughs> Thank you so much. Have a good day.
Second table to get your exit stamps, please.
Mm-hmm, okay.
Thank you.
Thank you.
Hi.
Excuse me.
We're gonna pass to Guatemala.
Uh, explain your stamp situation. You have two.
Two.
Uh, when we get inside of Belize, they put two stamp and they didn't fill one of them. So we don't know what happened. So could you just check?
This is
This is the entrance. I think they do mistake. We don't know why they do like this.
Yeah, they stamped it by mistake.
It's mistake, right?
Yeah.
Because my passport don't have, only for her. I think she just he just forget and put two times.
You guys have your vaccine, right?
no
No, we have test.
COVID test.
COVID test.
Are you recording?
Yeah.
Yeah, don't allow camera, use of camera.
Ah, okay.
You're gonna ask about vaccine. Everything okay? Thank you so much.
Thank you.
Have a good day. Hmm, good. They didn't take my space. Abi böyle üçgen koyuyorlar şey ikinciye. Belize'den çıkarken ilk girerken çember, ikincisi üçgen. Hmm. Şu da zaten faturası o kırk Belize'in ödemesinde geçen. Yok doğayı koruma, Belize'i koruma bilmem ne bir sürü bir şey var. Geçiyoruz. <laughs>
Sonunda Belize'den çıktım.
Aynen sonunda çıkıyoruz Belize'den ya. Soygun yemin ediyorum bıktık. Ona ver buna ver şöyle yap böyle yap.
Okay.
Bıktık ya. Yeah.
Hello.
Hi.
Hi.
Stamp already? That's your passport?
Yeah, we have.
Need to verify.
Huh.
Yeah.
It's their mistake actually. When you get inside, they put two stamp in my passport.
Yeah. A mistake.
Next time they can skip. <laughs> Yeah, thank you.
Good to go.
Thank you.
Thank you. Have a good day.
Welcome.
Adios.
Adios.
<laughs>
Adios, Belize.
Adios. Did we pass?
Oh, yeah, I think we get out from Belize now.
<laughs> No standing by this. I think here. Okay, thank you. Go. Bye bye.
Oh, bye bye.
Şu an Araf'tayız ya bildiğin. Anyway, but don't record it. You're gonna make problem ya. It's immigration ya.
Okay, I will not record.
Only I can record. <laughs> I think this one.
Okay.
Or there.
That there's some, but really there's no people.
This is so complicated ya. Why they make so complicated? They service service something like not here, right?
I think so. Let's go to there.
Burası şu an Guatemala'ya geçen yol. Araf kapısından içeri giriyoruz. Çok karmaşık. Yani bilmiyorum nasıl oluyor. Benim kamerayı fark etmiyorlar. Ön ekranını kapatıyorum. Çekmiyor zannediyor. Bir de asmışım omzuma. Heyon direkt çekiyor.
Oh, oh, Guatemala border looks much more better than Belize actually.
Oh hayır. Heyoni. You start fast, huh?
Yeah, Spanish again.
Pasaporte y su, este, su test de COVID.
COVID aquí.
Covid aquí. Yeah, aquí.
We got it yesterday.
¿Su pasaporte?
Ah, ese mío, ese mío.
Ah, ese es suyo.
Sí, yeah.
Yeah.
In Guatemala border, they don't serving the COVID test.
Ah, yeah.
¿A dónde va?
Para Flores.
Uh, Flores.
¿Hay autobús para Flores?
Sí.
Oh, gracias.
¿A qué hora?
A cada media hora.
Oh, every thirty minutes.
Media hora. Cada media.
A donde están los semáforos, donde están los
¿Sí?
Oh.
semáforos, ahí pasan para arriba.
Oh.
Oh.
Pero de una vez se pueden subir o llevan a dar la vuelta allá y van para allá.
Muchas gracias.
¿Cuántos minutos a pie?
Tres minutos, por ahí nomás, ahí está, Más que en el semáforo.
Tres minutos. Muy bueno. Three minutes later, there's autobus.
Oh. Suddenly we start to speak Spanish.
Yeah.
I'm happy.
Solo se para, o, o la terminal está ahí, aquí. Solo va acá,
See?
Mm-hmm.
para allá, está la terminal, pero en el semáforo puede esperar.
Izquierda.
Ahí
Mm-hmm.
Ah.
sale, ahí pasa, para allá arriba.
Mm, gracias.
And also bus is too much. Every thirty minutes.
Yeah, they have good.
Yeah, yarım saat.
Ahora si quiere un bus privado también hay, pero cobra más caro.
There's just private, but more expensive.
Mm. Uh, bus también. <laughs>
¿Cuánto cuesta bus?
cuarenta quetzales.
Oh, cuarenta quetzal, forty quetzal.
Oh, we don't know how much. Belize.
Un dólar es cuánto quetzal?
Siete.
Igual con siete quetzal.
Siete quetzales.
Okay.
Oh, one dollar is seven quetzal. It's mean forty quetzal is how many? How much? My brain fucked up. <laughs> I cannot think.
It's like six U S. Se, A, E, S mil.
Yeah, well, not that. Españolca başladı.
Muchas gracias.
Gracias.
Böyle girdik abi, sınırdayız. Şu an içeri çatır çutur çekiyorum nasıl?
Hola.
Gracias.
Bueno.
Hola.
Çok kolay değil mi?
Yeah, they make it easy.
Ama hiç insanlar yok.
Normal, only for tourists.
Wow, need to step like this.
Wow.
Wow. Directly, it's so easy like this.
Gracias.
Ben de aynı. Oo, her şey bitti mi? Everything is done.
Muchas gracias.
Wow, todo finish.
Hasta luego.
Hasta luego. Çok kolay, çok hızlı.
Wow. Did you see? They don't even ask. Hola.
Çok kolay, çok hızlı.
Bitti, geçtik, çok rahat. Belize'den çok çok rahattı ya. Vallahi geçtik. Sınır böyle. Guatemala'yı tehlikeli diyorlar bu arada. Belizli taksiciyle falan konuştuk. Bayağı tehlikeli dedi. Bakalım nasıl olacak. Ha, hippie. Direkt girdik, adam hoş geldin işiyordu kenara. <laughs> Hola. I have only Belize.
How much?
Pero vamos bien.
Belize, Belize dollar también.
Belize to Guatemala money. It's three, three fifty.
¿Cuánto cuesta?
I same. He said one dollar seven.
Same. Okay, I don't have that much actually.
Yes, it's thirty.
thirty, yeah.
Thirty cash. One hundred and five
Pero nasıl pago?
Mm-hmm.
quetzales. Five.
Muchas gracias. Hasta luego.
Adiós, amigo.
Gracias. Belize money.
No, Belize niye?
Ah, Guatemala quetzal.
Guatemala man. <laughs> Guatemala quetzal. Abi sınırdan geçtik, kolay oldu. Kameranın önünü gizledim, çektim. Umarım başarılı olmuşumdur. Benim de şu an ne çektiğimden haberim yok. Guatemala damgasını göstereyim. Guatemala damgası nerede? Böyle pasaport sayfalarım bitecek ya. Heh. Guatemala damgası bu. Üçgen olan şu çıkış Belize'den, şu Guatemala'ya giriş. Böyle pek sorun olmadı. Aşınız var mı dedi. Bizde aşı yok. Yok dedik. O zaman testiniz var mı dedi. Gösterdik, negatif. Geçtik. Çok bakmıyorlardı. Kağıda bakıyor öyle. Telefondan bile göstersen şey yaparlar. Sonra bir, böyle bir not düştü. Tam kontrol edilmiştir diye. Onu sormadılar bile. E oradan geçtik. Ateşimizi falan yazmışlar. otuz beş yazıyor üstünde. Şu P C R Belize'de yetmiş beş dolara yaptırdığımız Saçma P C R. yetmiş beş Amerikan doları bu arada. Başka çıkışta yok Belize'in doğasına işte destek, sınırına destek bilmem ne derken yirmi Amerikan doları da çıkış parası var Belize'den. Guatemala'ya giriş yok. Ancak burada söylentiler var. Yok Guatemala'ya girerken de otuz dolar alıyorlar bilmem ne cart curt. Arada polisler zorluyormuş ancak şu an koronadan dolayı biliniyor süreç. O yüzden e, kimse ısrar etmiyor. Yani Guatemala'ya girişte çıkışta bir para alışverişi yok. Belize'den çıkarken yirmi dolar. Yani P C R artı yirmi dolar, çıkışta doksan beş dolar, beş de taksi maksi de yüz dolar kafadan boşa gitti. Hey, come here. beş dolar kafadan şey yüz dolar kafadan boşa gitti. Girişte de zaten elli dolar öyle yaptılar. Taksici dolandır molandır. Uzun iş. Burası da sınır abi, böyle derme çatma bir duvar örmüşler. Tel çekmişler millet geçmesin diye. Hasta luego. Burada böyle barakalardan satıcılar var. İnsanlar bir şeyler satıyor. Yemek falan satıyorlar. Şurada bir nehir var. Bu nehir bildiğim Belize gidiyor yani. Hatta bu nehirin kavgasını yapıyorlar burada. İnsanlar diyor ki e, Belizli balıkçılar bu nehre girmesin çünkü Guatemala'nın. E, Guatemalalı balıkçılar diyor ki Belizliler buna girmesin çünkü Belize'in. Yok, tersi oldu. Neyse, Belize benim diyor, Guatemala benim diyor. Kapışıp duruyorlar. Birkaç yıl önce tanklar, toplar falan yığmış Guatemala buraya. Fethedeceğim falan Belize'i demiş. İngiltere araya girmiş. Niye? Çünkü Belize İngiltere sömürgesi.
Normalde sınır, nehir, o da ama Afrika ülke gibi burası da colonized ülke, sadece just linear. Burası da aynı. Bu sebeple bütün Afrika gibi burası da problem var. İnsanlar farklı.
Bu arada Google haritasında da böyle bakınca Belize'le Guatemala sınırını böyle nokta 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 ayırmışlar. Onu da sorun bu nedir diye. Tam sabit bir sınır olmadığı için böyle çizmişler rastgele. İşte o yüzden böyle tartışmalar var. Yok bu nehir senin, bu dağ benim, şu tapınak senin bilmem ne. Guatemala benim diyor, Belize senin diyor bilmem ne. Öyle kapışıyorlar. Hadi gidelim. Hola.
Hola.
Eh, ¿Dónde está bus para Flores?
Bu estación.
Hı hı.
A un kilómetro.
Un kilómetro.
Llegas al semáforo, luego le das para arriba, por la despensa.
Sí. Hmm.
Ahí están los microbusitos. ¿Quieren expresa yo?
Pero ella, ella habla que sadece tres minutos a pie.
Ah, tres minutos no se da, ah, pero para terminar aquí, pero tampoco se llevan tres minutos.
O pueden esperar
Agarras para...
I can research in Maps me.
allá por la, allá por la gasolinera, así.
Let's walk, we can find something.
Ah,
Ahí no, ahí salen, o
Just walk, it's just
ah,
allá salen.
bridge. We gonna cross the bridge.
pero si le hacen así, piensan que pidiendo jalón está.
No, porque van a pagar el cargan billete, que no cambiar un dineral ahorita.
Sí, pero es mejor que se vayan a la oficina.
<laughs> Sí, pues.
Uh, bus station.
Okay.
Si no quieren privado, y si no quieren privado.
Go.
Ah.
Go, Siki. Okay. Gracias, hasta luego.
Gracias.
Same, igual.
Igual, ¿sí?
Igual.
Igual.
Okay, gracias.
Oh. Gracias.
Böyle gidiyoruz. Aynen de şu nehir kavgasını yapıyorlar. Bu arada Belizlilerin durumu sıkıntılı şu an. Ülkeden çıkamıyor adamlar. Meksika sınırını yani kapatmış. Belize ülkesi kapatmış. Yollamıyor adamları dışarı. Ee, diyor ki yerliysen gidemezsin. Sadece turistlere açık. Guatemala sınırı aynı şekilde. O yüzden bomboş burası. Yani Belizliler geçemiyor. Aşı olsa da şey olsa da fark etmiyor. Geçemiyorlar. Hola. Ba- para bus bus.
Otobüs, no
Bus bus, gracias. yirmi Quetzal mi dedi ya? Bu arada Quetzal yedi Quetzal'e bir dolar dediler. Bilmiyorum doğru mu, sınırda değiştirdik otobüse bineceğiz diye. on dolar on beş dolar değiştirdik, idarelik şimdi. Şehirde çözeriz o işi de. İşte sim kart alırız, kalacağımız yer falan. Her şeyi gösteririm. Böyle bir gün Belize'e gelirseniz, Guatemala'ya geçeyim derseniz bu yolu izlersiniz. Ha şeyi diyordum, Belizleri kapatmışlar işte. Meksika'dan Meksikalılar gelebiliyor. Ancak Belizliler Meksika'ya geçemiyor. Guatemala'yı bilmiyorum ancak Belizliler Guatemala'ya da geçemiyor. Belize'in Honduras'a sınırı yok ancak denizden böyle bir vapur olayları var. O da kapalı sanırsam. Turiste sadece açık. Yani Belizlileri kitlemişler abi buraya. Adamlar bir yere gidemiyor turist olarak.
If we have a Belizean nationality who live in the Belize, we cannot travel in during Corona.
Bir fucked up. Ha, burası otobüs istasyonu. Sınırdan hemen çıkınca solda bir otobüs istasyonu var. Oradan Flores'e, hatta Guatemala başkente, şehre bile gidebilirsiniz. Otobüs durağı böyle. Otobüs dediğim minibüsler falan var sanırsam. Bunlara bineceğiz. Gidip bir soralım bak.
Flores, sí.
Hola.
¿Cuánto cuesta por persona?
cuarenta.
cuarenta quetzal.
Cuarenta.
¿Cuánto hora?
Dos horas.
Dos horas. Two hours forty, I think.
Estrella.
¿Qué hora?
¿A qué hora salir?
Cinco minutos.
Five minutes.
Cinco minutos.
Wow, we are lucky. Bir sanırım.
Oh, let's jump. Gracias.
Okay, gracias. Ama insanlar yok. Hiç yok.
I think they gonna take on the...
Ama içinde çok sıcak.
Aquí. Gracias. Hey, you can also.
Oh. Muy pesado.
Gracias. Böyle buna biniyoruz. beş dakika sonra kalkıyormuş.
Oo.
Ay, ne dediler? bir dolara yedi dediler. kırk Quetzal dediler buna da.
Burası fiyat Belize'den daha ucuz.
Hmm, Guatemala parası Quetzal'miş. Belize'den çok çok ucuz çünkü iki saat yol falan gideceğiz yani. Kişi başı altı dolar falan diyorlar. E, altı kaç para yapıyor? yedi desen yedi kere kaç? kırk, kırk iki, altı. altı dolar.
Hmm.
altıdan az hatta. beş nokta sekiz falan.
Ama iki saat ucu uz, yakın değil.
Hmm, iki saat doğru.
Meksiko'dan daha ucuz.
Doğru. Bir de maske olayını alıştırdılar. Biz takıyoruz öyle burnumuzda polis beş yüz dolar ceza yazacak diye. Ne şoför takıyor ne bakkal ne hiçbir kimse takmıyor maske burada.
Korkuyorum.
<laughs> Bir de Guatemala'da Covid sıkıntı falan diyorlardı bize. Yani maske takmıyorlarsa olabilir. Ancak mutluyum işte de ceza yazmasınlar bize. Şöyle falan gezebilelim ya. Burada sanırsam en büyük para yüz değil. Fazlası vardır. Yüzümüz vardı, harcadık onu, bozdurduk, bana bunları verdi. Ee, adamları bilmiyorum kimler var. <laughs> Doktor Mariano Galvez falan yazmış. General var. Bilmiyorum. Guatemala için önemli adamlar. Arkalarında da Maya, tarla, böyle banka tarzı, öğretmen, aynen.
Wow. Beautiful money.
Güzel paralar bunlar. Böyle ya sanırsam en büyük paraları, yani şu an yedi Quetzal bir dolar yapıyorsa ve bizde iki yüz lira varsa bunların da en büyük parası iki yüzdür. Bence yüz bile olabilir. yüzdür belki de. iki yüzdür ya, iki yüzdür. Göreceğiz.
Abi ya o kadar rahat ki Guatemala'ya girmek, ben şok oldum yani. Bizi o kadar hani Belize'de zorladılar ki dolandır, yok şuna para vereceksin, şöyle yapacaksın, taksi oradan oraya, bu otobüs yok, işte yok Golden Transport, altın sertifikalı bilmem ne. Bayıldık yani artık ya. Bir hafta geçti, illallah ettim ya. Ya Belize ne para göz bir ülkeymiş ya. İflahımızı kuruttu ya. Girişte yüz dolar, çıkışta <laughs> yüz dolar. Kişi başı kafadan dört yüz beş yüz dolar çöpe attık ya.
En pahalı.
Yani pişman oldum dedim hani keşke girmeseydik de sonradan Covid Movid bitince öyle şey yapsaydık dedim yani.
Belize'den üç gün önce there's notify the P C R test if you have, you don't need to go.
Hmm.
But it was also scam. They excuse P C R test in border.
Doğru. Kapıda aynen P C R getirirseniz burada yapmanıza gerek yok yazıyor. Götürdük. Bir de ona da biz para verdik. Aynen götürdük, kağıdımız vardı. on beş dolardı, onu saymadım. Hani ucuzdu Meksika'da. Saymadı, elli dolara kendim yapacağım dedi. Geçirdi. Oraları çekemedim zaten pek, siz bilmiyorsunuz. Ama yani ne yaşadığımı bir ben biliyorum, bir de çektiklerimi de size gösterdim, siz biliyorsunuz ama on katını ben Belize'de yaşadım yani. Tövbeler olsun, illallah ettim yani.
Yani Belize'deki İngilizce konuşmak bile ben anlamadım, hiç anlamadım. Çünkü her şey çok pahalı ama burası da daha rahat, daha kolay.
Hmm. Aynen burada rahat. Adam kapıda mesela yedi dedi bir dolara Quetzal'e. Direkt değiştirdik. Adam hiç yani beşmiş bunlar salaktır bilmiyordur falan demedi yani. yedi dedi, değiştirdik. Zaten internette de yedi yazıyor yani. Maksimum sekizdir. Ha Belize'de öyle değil ya. Yani para konusunda yapmıyorlar da adamlar direkt çatırıyor. otuz beş dolara taksi mi olur ya? yüz yirmi beş dolar diyor ya. Şehrin bir ucundan bir ucu iki saat. Nasıl yüz yirmi beş dolar olabilir? Çılgın çılgın. Bak buradan da iki saat aynı yolu gidiyoruz. Ne güzel. altı dolar beş dolar ver geç ya. Bak abim sağ olsun.
Hadi.
Yola çıkıyoruz bile. <laughs> bir, bir gidiyoruz böbreğimizi alıyorlarmış.
Yani ülke gezgin başladı.
<laughs> Hadi.
Ama hiç insan yok.
Ay hiç insan yok.
This is private taxi gibi.
Hmm. Bu arada insanlarda maske yok.
Ben maske yok.
Kimse de yok.
Anótalo de ahí.
Gracias.
Sácalo ahí.
Kişi başı altı. on verdi bak üstüne. Onu da görmüş olduk. Meclis falan var üstünde.
Böyle
Flores.
Ok.
¿Cuánto cuesta?
Dos.
Sí.
Diez cada uno.
diez cada uno.
Thank you ya.
어, un momento.
Tengo. Sí, sí.
Quince.
También.
Está bien?
Ah, gracias.
Muchas gracias. 우와, so nice, 야.
Hey, this is our last money, you know. Porque no tengo dinero. <laughs> Disculpe.
Ok.
Tuk tuk.
우와, long time no tuk-tuk. Oh, so cute.
iki dolara götürüyor.
Çok güzel. Long time no tuk-tuk. Gidiyorum.
Kişi başı bir dolar aldı adaya giden yol için. Evet, todo directo.
Todo directo.
Ha, burası Santa Elena olarak geçiyor. Böyle bir yer. Silahlı abiler var böyle. Petrol ofisinin önünde bekleyen. Buraya güvenli değil diyorlar. Baksana silah satılıyor ya. Silah satılıyor ya. Böyle bir yer. Ancak adaya iyi diyorlar. Böyle gidiyoruz bakalım. Nasıl olacak? Burası bir ada. Adaya gidiyoruz.
와, nehir하다.
Hot Casa Azul.
Casa Azul.
Si. Burası adanın ana yolu. Çok tatlış bir yer ya. Muchas gracias.
Muchas gracias.
Gracias. Está bien esto.
Muchas gracias. 오, 아이고야.
Here, ya.
아니요.
Muchas gracias.
Muy bien, gracias.
Disculpe. <laughs> Gracias, hasta luego. Burası bir ada, nüfusunu falan hiç bilmiyorum. Böyle geldik, çok küçük. Ara sokaklardan falan çıkıyorsun. Etraf full ada şeyi. Tekneler falan böyle dolanıyor. Çok güzel. Vay, Belize'den böyle buralara gelmek çok iyi. Ola, çocuk ne yapıyor lan?
아, let's take boat.
Fishing. Böyle burası. Pescado. Oo, okay. Pescado meaning is fish, no?
Oh, this real so many people.
Abi adadan çıktık. Isla de Flores olarak geçiyor. Direkt köprüyü geçince Santa Elena bölgesi var. E, şu an oradayız. Bugün pazar. Pazarlar falan var böyle kurulmuş. E, insanlar dolaşıyor. A T M sıkıntısı var burada. beş B diye bir A T M var. Bütün bankalarla işbirliği yapıyor ve bütün A T M'ler bu beş B'den geçiyor. Turiste geçiriyorlarmış. O yüzden para çekme sıkıntımız var. Başka bakıyorum hiçbir şey bulamadım. Bir sürü banka var ancak hepsi beş B'ye bağlı A T M. Herhalde güvenlikten dolayı kendi A T M'leri yok. beş B'yi salmışlar, o da çakıyor millet. Şey diyorlar, banka içine girip pasaportla kartı verip para çekebilirsin diyorlar. Ancak bugün pazar ve bankalar kapanıyormuş. Bir de şu an iki üç falan saat. O da yalan oldu. Ama tehlikeli dedikleri Santa Elena burası. E, şu anlık normal ama güvenlik falan var yani. Böyle elektrikli teller, Jiletli teller, işte marketlerin böyle, bak burası da bir banka mesela. beş B yazmışlar. B A M Bankası. Durum böyle. Abi Guatemala'da iki tane sim kartı alabileceğiniz şirket var. Claro. Buralarda çok ünlü zaten. Bir de Tigo var. İkisi de hemen hemen aynı. Claro'yu öneririm. Fiyatları aynı. on beş günlük altı gigabayt internet elli quetzal. Yani how much? yedi dolar. yedi dolar falan. Normal.
Evet. Ucuz.
Ucuz. Abi böylelikle adaya geldik, Flores'e. Buraya çok güzel diyorlar. Guatemala'ya gelirseniz bir gün muhakkak uğrayın. Sakinlik başladı bile yani. İki gece buradayız. Sonra Maya Tapınağı'na gideceğiz. Umarım bu video faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Sonraki video son Maya Ruins.
Tikal. Ben Oğuzhan Tıraş. Eğer gezi videolarımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bu kanalda dünya üzerindeki bütün ülkeleri hep birlikte gezeceğiz.